Merhaba arkadaşlar. Bugün videomda yalnızım. Çünkü Asel bugün uyuyakaldı. Ben de daha fazla beklememek için o yüzden tek başıma çekiyorum videomu. Bugünkü konumuzda hamilelik sürecim olacak. Zaten Asel'in olmasına gerek yok sanırım. Bugün arkadaşlarım var <laughs> gördüğünüz gibi. Her neyse, şaka bir tarafa, gelin birazcık kendi tecrübelerimden, yaşadığım şeylerden bahsedeyim size. Bugünkü konuyu da ben tek başıma düşünmedim doğrusu. Çok sevdiğim bir arkadaşım var, Ada Ayşegül. O bundan bahsetmemi istedi. Hani hamilelik sürecimde ne yedim, nasıl beslendim, nasıl kilo aldım, kaç kilo almamız gerekiyor gibi sorularda bulunmuştu bana. Ben de bugün onunla alakalı bir video çekeceğim size. Umarım faydalı olur. İlk önce nasıl hamileliğimi öğrendiğimden bahsedeyim. Ben gebeliğimi ilk başından beri hissetmiştim. Yani daha doğrusu tahmin etmiştim diyeyim. Ne zaman gebe kaldığımı dahi biliyordum. Fakat bana kimse inanmıyordu. Çünkü ben evleneli bu 5. yılım. Yani geçen sene doğum yaptım. Bir sene içinde hamile kaldım, doğurdum dersek 4 yıl sonra benim hamilelik haberimi almıştım. Bu yüzden bir şekilde hani kimse hamile, ben hamileyim dediğimde inanmıyordu bana. Yani inanmıyordan kastım, ilk önce ben herkese söylemiştim. Ya sanırım hamileyim, sanırım hamileyim. Hatta şöyle bir durum yaşamıştık. Benim portakal alerjim vardı. Abimlerdeyken yeğenim portakal yiyordu ve benim canım çok fazla istedi. Çok söyledim işte ben de istiyorum, bana verin lütfen falan diye. Hatta abim bana hayır <laughs> veremem, işte ben seni bu saatte kalkıp doktora götüremem gibi şakalar yaptı. Daha sonrasında işte yengem ve eşim bunu doğrayıp falan bana getirdiler. Ben de tükettim. Herhangi bir alerji reaksiyonu göstermedi. Çünkü ben yediğimde direkt bir alerjiye maruz kalıyorum. Hemen vücudum kabarıyordu, kızarıyordu, su toplamış. Sanki vücudunuza sıcak bir su dökmüşsünüz de her tarafınız yanmış gibi oluyordu. Her neyse, yediğimde alerji reaksiyonu göstermemiştim. Kim bilir belki de hamileyim falan diyordum. Hani böyle sürekli bir şeyler yaşıyordum ve peşi sıra hemen belki hamileyim bir lafını konduruyordum ama bir türlü kimse ya hadi canım falan filan deyip geçiştiriyorlardı beni. En son bir gün eltimin evindeyken bir gebelik testi aldık, manuel evde yapılan. O gün bile hatta işte eltim gitti aldı. Eltimin adı Elif bu sırada. O gitti aldı fakat hani o gün bile bir şekilde böyle yapmak istemiyordum. Çünkü kendim bile inanmıyordum gerçekten hamile miyim diye. Sonra gitti aldı, yemek yiyorum. Elif işte beni ısrarla dürtüyor. Hadi kalk yap, hadi kalk yap. O da çok heyecanlıydı. Sonrasında işte kalktım. Bir şekilde yaptım. Yaparken hatta inanmadım. Ben de olmayacak sandım. Bu sefer de değildir diye. Çubuğu işte idrarı döktükten sonra aldım, vazgeçtim. Hemen çöpe atacaksın. Sonra çöpe atarken elimde ikinci çizgiyi fark ettim.
Bir an böyle banyoda 5-10 saniyeliğine böyle bir şaşkınlık yaşadım. Sonra banyonun kapısını açıp nasıl işte Elif'e haber <laughs> verdiğimi tahmin edemezsiniz. Keşke o günü bir video alsaydık ki inanmış olsaydım, yani tam anlamıyla gerçekten çıkacağına inanmış olsaydım bugünü video alabilirdim. Sonra işte bunun sağlamasını yapmak için birlikte alelacele toparlandık. Hemen hastaneye gittik. Kan testi yaptırmak için. Orada sanki 2 saatlik bir süreç bana bütün bir gün gibi geldi. Bir türlü bitmek bilmedi. Gün sonu olduğu için hemşireler de değişime uğradı. İkinci gelen hemşire bana böyle bir şaka yapma gereksinimi duydu kendi çapında. Bana testin sonucunu verirken canım çok heveslendin sanırım ama maalesef dedi. Ben elimi teste uzattığımda o şekilde söylediğinde hadi ya dedim ve elimi geri çektim. Testi almak dahi istememiştim çünkü çok fazla inanmıştım. Çok fazla duymuştum ben bu işte manuel testlerle yapılıp yanlış sonuçlar alınanları. O yüzden kan testini görmeden doğrusu inanmak da istemedim. O da öyle bir şey söyleyince ben de bir an bir boşluğa düştüm ve hani onun doğruluk seviyesine inandım doğrusu. Her neyse bu şekilde öğrendik. Hani sonrasında şaka şaka dedi işte aldım kağıdı açtım baktım falan filan gibi. Sonra gittik işte hep birlikte eşime söyledik. O şekilde bir doğum haberini yaymış sürem oldu. Etrafımdaki herkes çok fazla sevindi. Ablamı aradım mutluluktan. Abimlere gittik. Abimin eşi ağladı. İşte Elif normalde eltilerin arasında böyle bir bağ olmaz ama o ağladı. Yani herkes çok sevinmişti hamile olduğumu duyan herkes. Her neyse sonrasında böyle bir sürece başlamış olduk. Benim ilk 3, ya zaten hamilelik 3 trimesterden oluşuyor. Benim ilk trimesterim biraz yorucu geçti diyebilirim ama biraz aslında çok fazla değil. Çünkü ben çok fazla yemek tüketiyorum. Hani artık ağız tadımdan dolayı mı ne sürekli böyle ağzımdaki tadın değişmesini istiyordum. Kokulara karşı bir şeyim vardı. Sürekli kusmuyordum. Gebeliğim boyunca bir veyahut en fazla 3 kere falan kusmuşumdur. Ama çok fazla mide bulantısı yaşıyordum. Zaten bilimsel açıklamalara göre de şöyle bir şey var. İlk hamileliğin 14. ila 20. günü arasında anne ile bebeğin arasında herhangi bir damar yoluyla bir bağlantı olmadığı halde bebek annenin iç haznesinde bir şekilde çok güzel bir şekilde korunuyor. Daha sonrasında işte anneyle bir damar yolu bağlantısı kuruluyor. Dediğim gibi işte benim 3 aylık sürecim biraz zorlu geçti diyebilirim. Hani çok fazla zorlanmadım. Ben zaten bütün hamileliğim boyunca çok fazla zorlanmadım. Sadece 3 aylık süreçte ben 3 ayımın sonuna doğru bir düşük tehlikesi atlattım. Çok iyi giden bir hamileliğim vardı. Bir gün yani ufak bir karın ağrısı, ufak bir lekelenmeyle hastaneye gittiğimde doktorum bana 10 gün evde yatmalısın, kesinlikle ayağa kalkmamalısın ve verdiği progesteron diye bir ilaç vardı. Onu kullanmam gerektiğini söyledi. Ve ben 10 gün boyunca tamamen bittiğine inandım.
Yani bitmişti benim için. Sanki hamileliğim o an sonlanmış. Sanki 10 günlük bir istirahat değildi bana. 10 gün sonra bebeğin yok diyeceklerdi diye bir düşünceye kapılmıştım. Neyse ki öyle bir durum olmadı. Her neyse, böyle şeyleri kısa kısa geçmek istiyorum sizi çok fazla sıkmamak için kendi hayatımla ilgili. Ben sadece birkaç tecrübemden bahsetmek istiyorum. Hani böyle şeyler yaşarsanız çok fazla benim gibi umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü bir şekilde atlatılıyor yani. Eğer Allah yazdıysa, o bebeğin bu hayatta yiyecek ekmeği varsa, doğması gerekiyorsa zaten bir şekilde doğuyor. Tabii ki üzülüyoruz ama yani hayatın kanunu bu, yani yapabileceğimiz bir durum yok. Neyse, o şekilde atlattım ben onu. 10 gün sonra hastaneye gittim. Hatta 10 gün öncesinde bebeğimin cinsiyetine doktor belki erkek olabilir demişti. Ben kız bebeklerini çok seviyordum. Hep bir kızım olsun istemiştim. Doktorum bana işte oğlan olabilir dedi ama hani net oğlan falan demedi. Net erkek demedi. Çünkü 12. haftalarda bebeğinizin kızda erkekte de cinsel organı kabarık oluyormuş. Daha sonrasında şeklini alıyormuş. Doktorum bana öyle dediğinde ben de hatta ultrasonda böyle küçük bir parça görmüşüm ve onu bebeğin cinsel organı sanmıştım ve bu eğilmez yani bu işte yok olmaz, nasıl işte erkektir bu falan demiştim ve erkek ismini dahi o gün koymuştum kendi çapımda, Baybars demiştim. Bütün düşük tehlikemin olduğu sürece ben sürekli Baybars diye seviyordum karnımdaki bebeğimi. Neyse 10 gün sonra doktora gittiğimde iki müjdeli haber aldım. Hem düşük tehlikemin geçtiğini hem de bebeğimin kız olduğunu. Çok sevindim. Gerçekten kız mı falan bir sürü tepki vermiştim. Sonrasında işte bu süreci atlattıktan sonra ben biraz fazla dikkat etmeye başladım. Ama bir ay süreli diyeyim. Yani 4. ayımı atlatmaya çalıştım. Çünkü hep işte 16 ayını atlattıktan sonra düşük tehlikesi kalkar diyorlar. Yani bilimsel yol da buymuş. Hani 16. haftanızdan sonra bebeğinizin hani içinizde ölme ihtimali var fakat düşük tehlikesi yok. Yani çocuğunuzu herhangi bir düşürme tehlikeniz yok. Ancak bebek hayatını içeride sonlandırabiliyor. Her neyse o da zaten hastaneye gitmenizle öğreneceğiniz bir durum ya da vücudunuzun verdiği reaksiyonlarla öğreneceğiniz bir durum. İnşallah kimse böyle bir şey yaşamasın. İnşallah herkes sağ salim sağlıklı bebekler doğursun. Bu sırada benim iki eltim de hamile. Birisinin kızı olacak ve birisinin oğlu olacak. Yani bizim de inşallah birisi Ramazan bayramına denk geliyor, birisi Kurban bayramına denk geliyor. İki tane minik bebeğimiz daha olacak. Asel Liva'ya kardeş geliyor. Her neyse devam edeyim ben. Ben 4 ayımı atlattıktan sonra sanırım 5,5 aylıkken falan bir seyahat de yaptım hatta bu düşük tehlikemden sonra. Çünkü kafamda bitirmeye inandım. Ben herhangi bir şekilde kendimi salmadım. Yani yediğim, içtiğim her şeye dikkat ettim. Kesinlikle dışarıdan beslenmedim. Fast food tüketmedim, gazlı içecekler tüketmedim, meyve sebze yemeye özen gösterdim. Bir de anneler şöyle bir durum var. İlk 3 ayınızda sizin ilaç kullanımınız da çok önemli. Yani çok çok önemli hatta. Çünkü bilmeyerek kullandığınız birçok ilaç bebeğinizin el kol gelişimini dahi geriletebiliyor.
Nefes nefese kaldım şu an konuşurken. Bir nefes alayım. Bebeğinizin el kol gelişimini geriletebiliyor. Bunun yüzünden kesinlikle hani herhangi bir grip olduğunuz, soğuk algınlığınız var, başınız ağrıyor, mideniz ağrıyor, atıyorum yani herhangi bir sıkıntınız var. Kesinlikle ama kesinlikle lütfen doktorunuza sormadan herhangi bir ilaç tüketmeyin. Bir de adaçayı ve yeşil çay var. İçmemeniz gereken. Kesinlikle içmeyin bunu da. Çünkü hamileleri doktorlar kesinlikle tavsiye etmiyorlar. Hani ıhlamur, zencefil bunları tüketebilirsiniz hamileliğiniz boyunca ama kesinlikle adaçayı ve yeşil çayı tüketmemeniz gerekiyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben hamileliğim boyunca sürekli hareket halindeydim. Kesinlikle ama ay belim ağrıyor, ay bacaklarım ağrıyor deyip kendimi salan, işte sürekli ayağımı bacağımı uzatıp oturan bir hamile değildim. Hani evimin işini yapıyordum, yemeğimi yapıyordum, kendi ihtiyaçlarımı görüyordum, geziyordum, markete gidiyordum, eğleniyordum, denize giriyordum. Hatta bahsettiğim şey Elif olan eğitimi hamileyken ben denizde onu yüzmeyi dahi öğretmiştim diyebilirim. Yani öğretmeye çalışmıştım diyeyim. Elif hala yüzmeyi bilmiyor. <laughs> Elif bunu izleyince bana çok kızacak. Her neyse işte. Yüzmeye gittim falan, birçok şey yaptım. Hamileliğimin sonuna doğru daha çok hani spora yöneldim. Spor dediğim pilates, zaten geçtiğimiz videolarımızı izlediyseniz ondan da bahsetmiştim. Beslenmeme de çok dikkat ettim dediğim gibi. Zaten ben normalde de mesela ekmek tüketen bir insan değilim. Sadece kahvaltılarda tüketirim. Ekmek yemeyi pek sevmiyorum diyeyim. Ya da çorba içerken falan öyle sulu yemeklerde tüketiyorum. Ekmek yememeye özen gösterdim ve hamileliğim boyunca da tam buğdaylı ekmek yedim. Hani sabah kahvaltılarında o beni çok daha fazla tok tuttu. Balık yemiyordum. Balık yağı da ilaç olduğu için onu tüketmemek için yine arada bir balık yemeye falan başladım. Balığı sevmiyordum. Normal şartlarda çok seviyordum ama hamilelik sürecinde sevmedim, ne bileyim. Et tükettim, balık tükettim, tavuk tükettim, sebze, meyve, bir sürü besinlerden faydalandım ama kesinlikle şarküteri, çiğ balık, çiğ et, bu gibi şeyleri tüketmeyin. Yani hamileliğiniz boyunca çok sakıncalı şeyler sizin ve bebeğinizin sağlığı için. Bol bol yürüyüş yaptım. Bunlar gerçekten önemli. Hani diyeceksiniz ki şimdi bunları söyleyince ne oluyor? Ya birçok anneyi tanıyorum ki hamilelik sürecinin çoğunu evde ama ben zaten işim gücümü yapıyorum deyip hani bu benim için bir spor deyip geçiştiren anneler var. Ama kesinlikle bunu yapmayın. Lütfen gerekirse 5. 6. ayınızdan sonra merdivenine çıkın, yürüyüşe çıkın. Akşamları nefes egzersizi yapmak için de dışarıda çok müsait ortamlar var. Hani bu doğuma aslında kendinizi hazırlayın. Ama ben hamileyim deyip köşenize çekilmeyin. Ya da ben hamileyim deyip bir tabak yemek yemeniz gerekiyorken ben iki canlıyım deyip iki tabak yemeyin. Çünkü bu size kilo olarak geri dönüş yapacak. Yani bu da hoş bir görüntü değil. Yani daha sonrasında çünkü anneleri biliyoruz. Yani kadın olarak genimizde var. Hani çok fazla kilolu olmayı sevmiyoruz. Bir de hamilelikten sonra bebeğinizi mi emzireceksiniz, bebeğinizle mi ilgileneceksiniz, daha sonrasında kendiniz diyet mi yapacaksınız? Yani kendinize ayırmanız gereken o diyet aralığını onu da bebeğinize verin diye düşünüyorum ben. Yani ben sezaryenle doğum yaptım. Ben hamileliğim boyunca 9-10 kilo arasında bir kilo alışımı oldu. Yani benim bünyemle alakalı bir durumdur belki de. Ben çok fazla kilo alıp veren bir insan değilim. Ben hayatım boyunca hiç diyet yapmadım. Şundan da bahsedeyim size. Doğuma girdiğiniz sürede, doğuma girip çıktığınızda tam maksimum 10 kilo veriyorsunuz. Yani bebek, bebeğin eşi, suyu derken, işte ödeminiz, şişliğiniz derken vücudunuzda 10 kilo çıkıyor. Yani siz doğumdan çıktığınızda 10 kilo çıkıyor. En azından ben sezaryendayken 10 kilo verdim ki normal doğum yapan anneler belki bunu 11-12 kilo olarak da yani arttırabilirler diye düşünüyorum. Bilmiyorum tam olarak. Yani ben kendimden örnekler veriyorum size. Bunu da bilin. Mesela hani ona göre tahmin edebilirsiniz. Bir annenin hamilelik süreci boyunca alması gereken kilo da ideal kilo 12 ile 13 kilo arasında diyorlar. Yani 13 kilo en fazla. Ben 10 kilo almıştım. 63-64 kiloyla falan doğuma girdim. Doğumdan çıktığımda 54 kiloydum. Şu an 51 kiloyum. Yani anlatacaklarım bu şekilde. Dediğim gibi tek yapmanız gereken benim etrafımdaki bütün annelerin yaptığı en büyük hata, ben iki canlıyım. Ama şunu yedim, iki canlıyım ben, bunu da canım çekti, bunu diyeyim. Her şeyden yiyebilirsin ama lütfen az az yiyin. Yani sonuçta siz onun tadına baksanız bile o size yeterli gelecektir. Yani atıyorum bir dilim börek yani gördünüz, şunu diyeyim derken bir dilimini yiyin. Yani ikinci de bir dilime gerek yok. Siz iki canlısınız ama iki canı doyuracak kadar yemek yemenize gerek yok. Çünkü zaten bebeğiniz sizin yediklerinizin sadece vitamin olan bölümünü alıyor. Yani hamur işleri bebeğinize yararlı bir besin değil. Böyle düşünün. Hani daha çok sebze, meyve, et, balık tüketimine özen gösterin ama pişmiş et, pişmiş balık tabii ki de. Yani bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Şu an aklıma gelen farklı bir şey yok. Doğumdan sonra kendinizi salmayın. Doğumdan sonra da 3 ay sonra zaten sezaryen annelerde iç dikişleri olduğu için 3 ay sonra spor yapmaya başlayabiliyorlar. İlla siz spor yapın demiyorum ama aktif hayatınıza devam edin ve rutinleşmeyin. Daha çok hareket edin ki vücudunuz kendini salmasın. Sonuçta vücudunuz artık bir reaksiyonlar çıkmış olacak ve daha çok sarkmalar oluşacak. Hani bunu önlemek amaçlı olarak kendinize dikkat edin. Bol bol su tüketin. Bu gerçekten insanın vücudunu hem besliyor, yüz olarak olsun, vücut temizliği olarak olsun. Gerçekten hem besliyor hem de kilo vermenize, ödem atmanıza yardımcı oluyor.
Bu şekilde anneler, rahat hareket etmek, bebeğinizle güzel vakitler geçirmek için lütfen kilo alışınıza dikkat edin. Sağlıklı beslenin. Mutlu bir hamileliğiniz olsun. Sağlıklı bebeler doğuyor inşallah. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlarımla <laughs> birlikte. Dediğim gibi bugün Asel yok. Çünkü kendisi uyuyor. Diğer videomda görüşmek üzere. Diğer videomda Asel'le birlikte olacağız inşallah. Zaten şundan da belirtmek istiyorum. Bu Covid-19 virüsü yüzünden evimizdeyiz. Hani evde de size ne kadar video çekebilirim? Hani daha fazla ne kadar neyden anlatayım? Birkaç konu daha var. Fakat daha sonrasında belki bir süre ara verebiliriz. Çünkü dediğim gibi ev içinde sürekli aynı şeylerin videolarını çekip sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden inşallah şu virüs olayından tez zamanda kurtuluruz da biz de artık dışarı çıkar ve sizinle eğlenceli vakitler geçirmeye başlarız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna da tıklayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.